Boşanma Davaları Anılarımın sekizinci bölümünden herkese merhaba. Şimdiye kadarki videolarla ilgili güzel dönüşleriniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Olumlu, olumsuz yorum yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuz birazcık farklı. Çünkü hala bende e, çözemediğim yerler var. Yani kafamda oturmayan yerler var ve bu dava bitti tabii ki. Şu an istinaf aşamasında ama hikaye dinleyince sizden genel olarak bir yorum isteyeceğim. Kim haklı kim haksız yorumu değil aslında bu. Gerçekte sizce ne oldu acaba yorumu olacak. Şimdi her zamanki gibi tarafların ismi, hanımefendinin ismi Ayşe. Beyefendinin ismi Ahmet. Bu evlilikten dört tane çocuk var. on yedi, on altı, on iki ve on yaşlarında. on yedi on altı kız, on iki ve on erkek. İç Anadolu'da küçük bir ilde yaşıyorlar. Ahmet Bey'in ikinci evliliği. İlk evliliğinden de iki tane çocuk var. Burayı dinleyin. Ahmet Bey'in ilk evliliği aldatmadan dolayı bitmiş. Ahmet Bey aldatılmış ve anlaşmalı boşanmış. Velayeti de vermiş, nafakayı da vermiş. O şekliyle devam ediyor. Ayşe Hanım ise Ahmet Bey'in ikinci eşi ee, ama hani onun ilk evliliği ve küçük yaşta evlenmiş. Kendisi herhangi bir meslek sahibi değil ama hep orada burada çalışmış. Ee, restoranlarda, kafelerde, kasada vesaire yerlerde çalışmış. Evine her zaman parayı getirmiş. Dört tane de çocuğu büyütmüş. Ahmet Bey'e destek olmuş. Ahmet Bey de e, devlete bağlı bir kamu görevinde çalışıyor. Ve dönem dönem tayinleri oluyor. Yani bir devlet memuru en nihayetinde. Yalnız bunlar tabii zamanla karı koca baş başa verip kafa kafaya verip bir şeyler sahibi olmuşlar. Toplamda iki tane evleri var. Bir tane arsa var. İki tane araba var. Bu mal varlığının bir arsa ve bir araba Ayşe Hanım'ın üstüne. Geri kalan iki ev ve bir araba Ahmet Bey üzerine.
Yani inişli çıkışlı normal bir evlilik yaşıyorlar. Hani herhangi bir sorunları vesaire yok yani. Hani Ayşe Hanım'a bu başına gelen olaylar gelmeden önce nasılsın, var mı evliliğinde bir sorun diye sorulsa ya iyi kötü gidiyoruz Allah'a şükür der geçer. Keza Ahmet Bey için de öyle. Bir gün Ayşe Hanım on yedi yaşındaki büyük kızıyla birlikte çarşıya çıkıyor. Normal gezmeye gidiyorlar. Çarşıya çıkıyor. Ondan sonra geziyorlar, tozuyorlar. Kapının önüne geliyorlar. Yani eve dönüyorlar artık. Evin kapının önünde bir polis ekip otosu var. Ayşe sen misin? Benim. Al sana uzaklaştırma kararı. Bu eve giremezsin. Neyin, kim uzaklaştırıyor? Ne oldu? Ne bitti? Ahmet sana uzaklaştırma kararı almış. Biz sana ulaşamadık. Burada bekliyorduk. Normalde bu işte böyle olmaz da. O şekliyle. Tabii Ayşe Hanım şok ya. Deli misiniz? Ben evime gireceğim. Siz ne diyorsunuz? Düşünsenize bir gün eve gidiyor. Evlisiniz. Eve gideceksiniz. Polisin biri diyor ki uzaklaştırma var. Yani hiçbir mevzu yok, sebep yok ortada. Ondan sonra Ayşe Hanım tabii şok oluyor. Yanındaki kızı diyor ki anne dur sen bir dur diyor, sen bir git bir kafeye otur. Ben bir anlayayım, bir gideyim yanlarına diyor. Yanlarına gidiyor. Tabi bu arada Ahmet Bey, diğer üç çocuk ortada yok. Kız da yanlarından ayrılıyor. O kız da sırra kadem basıyor. Yoklar. O arada Ayşe Hanım'ın ailesi arıyor. Ayşe Hanım Karadeniz kökenli bir hanımefendi. Ailesi mutasip. E, gelenek, görenek, ahlak, örf adetlerine bağlı bir aile. E, üç dört tane de abisi var. Bunlar böyle e, delikanlı, bitirim e, kişiler. Bu abileri arıyor. Cayır cayır arıyor. Sen ne yaptın? Sen Ahmet'i aldatmışsın. Nasıl böyle bir şey yaptın falan filan diyor ki siz ne diyorsunuz? Siz ne hakla benim ahlakıma? Yani kadın o kadar şey ki siz nasıl konuşursun benimle? Senin çıplak fotoğraflarını yolladı bize. Aldatmışsın onu. Ve demiş ki Ahmet Bey kardeşlere, çıplak fotoğrafları bunu aldatıyor beni. Artık gereğini siz yapın. Yani öldürün diyor. Öldürün diyor. Ya bir plan kurmuş. İlk önce kardeşlere gönderiyor. Öldürürlerse dava mava açmayacak. Bak. Bak. Ondan sonra Ayşe Hanım şok. Ne fotoğrafı diyor. Gönderiyor fotoğrafı ona kardeşleri. Diyor ben bu geçen bir yere gitmişti çalışmaya. O, o zaman istemişti. Ona gönderdim ben falan. Neyse diyorlar sen gel buraya. Bu arabaya atlıyor, memlekete gidiyor. Tabii ailesiyle konuşuyor. Yok öyle bir şey. Yeminler, billahlar bilmem ne, ailesi inanıyor. O arada Ahmet Bey'in ve Ayşe Hanım'ın büyük kızı, o gün çarşıya çıktıkları büyük kızı Ayşe Hanım'ı arıyor. Ayşe Hanım'a diyor ki, anne diyor, ee, babam kafayı yemiş durumda, al senin onu aldattığını söylüyor. Ondan sonra bir tane Mehmet abi vardı ya, o hep bize gelip gidiyordu son günlerde. O hep şu an bizde. O Mehmet de Ayşe Hanım'ın o zamanki düşüncelerini bize anlatıyor tabii. Ayşe Hanım diyor ki o Mehmet de karısından al, karısı aldatmış onu, öyle boşandı diyor. Hep böyle ama o zaman adam dedektifler tutmuş, öyle yapmış, böyle yapmış bilmem ne. Alengirli bir mevzu yani. Ondan sonra e, ya diyor kızım ben bir şey yapmadım diyor, öyle diyor böyle diyor. Ya bu arada Ayşe Hanım çocuklarına bir taraftan despot, bir taraftan otoriter, eğitimine, her şeyine, kılık kıyafet. Yani muazzam e, dört tane o güne kadar çocuk yetiştirmiş. Sonra tabii kız kapatıyor, irtibat da kesiliyor. Bu arada Ahmet Bey o kendi üzerine olan iki ev ve bir arabayı elden çıkarıyor. Satış gösteriyor. Ve boşanma davası, zinadan mal paylaşım davası açıyor. Kendisi de o ilden gidip başka bir Akdeniz'de bir ile yerleşiyor. Yani davanın olduğu ilde ne Ayşe Hanım var artık, ne de Ahmet Bey, ne de çocuklar, kimse yok. Ayşe Hanım davayı görünce ailesinin olduğu yerde, o bölgede bilinen bir avukata gidiyor. Dosyayı anlatıyor, yaşadıklarını anlatıyor da bir şey yaşamamış, bir farkında değil hiçbir şeyin. Aldatma iddiaları var. Dilekçeyi gördüğünde diyor ki Ayşe ile Ayşe ile Fatih sevgili diyor. Fatih'le beni aldattı diyor. Bu çıplak resimleri ona gönderdi diyor. Peki bu Fatih kim? Malatya depreminde Ayşe Hanım çevresindeki insanlarla Ahmet Bey de dahil erzak hazırlıyor, işte soba bilmem ne, böyle ekip ekip götürüyorlar. Deprem bölgesine götürüyorlar. Yardım topluyorlar, götürüyorlar. Fatih Bey de oradaki kişilerden biri. Ve e, etrafında hoca olarak bilinen dini bütün bir kişi. Bu e, dinle ilgili okulları da okumuş bir kişi. Ondan sonra Fatih'le beni aldattı diyor. Ee, Ayşe Hanım şok. Yok diyor, öyle bir şey diyor. Yani görüyor. Yok, ben bu resimleri Ahmet'e gönderdim. Fatih'le bir şeyim yok. Nasıl böyle bir şey dersin ama Ahmet'e ulaşmaya çalışıyor. Ahmet yok, ulaşamıyor Ahmet'e. Çocuklar, telefonlar kapalı. Yok, hiçbir şekilde ulaşamıyor. Uzaklaştırma kararı var, gidemiyor.
Bir memleketten gizli gizli çıkıyor, çocukları bulmaya çalışıyor. Bakın çok enteresan. Çocuklar gidip annelerini savcılığa şikayet ediyorlar uzaklaştırma ihlali oldu diye. Ayşe Hanım çocuklarını daha bulamamışken, bakın bir annenin durumunu, üç gün cezaevine giriyor. Öyle olunca artık dönüyor. Orada bir avukat tutuyor. Avukat, o, e, ben değilim tabii ki. Ben bu davanın üçüncü avukatıyım. Sonu bana geldi, ben de patladı. E, avukat okudum. Gayet güzel. İddiaları yalanlayacak. Karşı tarafın çünkü resim gönderiyor da hani kimi, kime gönderilmiş resim falan belli değil. Ama bir düzenek var, bir çark var ortada, o belli. Savunmayı yapıyor. Ondan sonraki süreçte ama karşı taraf durmadan saldırıyor. Ee, mal davasında araba şeye, arabaya ve arsaya tedbir koyduruyor. Arabayı istiyor, ev, araba tahsisi istiyor. İstiyor da istiyor. Hakaretler ya dilekçede artık dilekçeler okun. Neredeyse dilekçede hakaret var. O derece söyleyeyim. Ondan sonraki süreçte tabii mevcut avukat biraz da siyasetle ilgilenen bir hanımefendi. Çok fazla davayla ilgilenemiyor. Ayşe Hanım da gidiyor ya diyor işte avukat hanım diyor siz çok ilgilenemiyorsunuz ama böyle olmaz falan. O da diyor ki ben hani ben siyasetle ağırlıklıyım. O gün acil geldim. Ben zaten senin memleketine duruşmaya da gidemem diyor. Sen kendine bir avukat bul diyor. Sonra Ayşe Hanım diyor ki bu uzaktan farklı memlekette avukat işi zor. Ben davanın açıldığı yerde bir avukat bulayım diyor. Gidiyor orada bir avukat buluyor. O avukata gidiyor, durumları anlatıyor. O arada yargılamada biraz biraz devam ediyor. Sonrasında telefon kayıtları isteniyor, otel kayıtları isteniyor. Otel kayıtlarında Ayşe Hanım'la Fatih Bey'in otel kaydı çıkıyor. Otel kaydı çıktıktan sonra işte tabii Ayşe Hanım şok. Peki bu otel kaydı nasıl çıkıyor? Hemen geriye sarıyoruz. Orayı anlatıyorum. Bu Malatya depreminde yardımları dağıttıktan sonra yeni yardım toplamak için ekip olarak Ankara'ya gidiyorlar bunlar. Ramazan ayı ee, düşünceleri bir gece kalırız. Biraz da siyasi görüşmeleri var. Bir şeyler toplayacaklar, edecekler. Ee, yardımları toplarız. Ondan sonra hep beraber herkes farklı illerden geliyor bu arada. Memleketlere dağılırız. Ayşe Hanım da Ahmet Bey'i ar- arıyor. Diyor ki bana ya bana bir otel ayarla diyor. Ben çok yoruldum diyor. Ahmet bu arada bu ekibin de içinde ama o çalıştığı için kamu görevinden dolayı gelemiyor. Tüm erzağı bilmem neyi Fatih'le birlikte arabalara yükleyen bir kişi.
Ahmet de, Ahmet'e diyor ki bana bir otel ayarla, şey ayarla, ben nasıl yapacağım, nasıl edeceğim falan. Ahmet tamam diyor, bilmem ne diyor. Sonra diyor otel bulamadım, çok pahalı diyor, param yetmedi diyor, öyle diyor, böyle diyor. Diyor ki Ankara'da şu otel var, ben orayı biliyorum, oraya gidin, orada iftar yapın, sahura kadar takılın. Sonra orada herkes binsin memleketine gelsin, öğlen burada ben seni alırım diyor garajdan. Ayşe neyim peki madem diyor. Gidiyorlar bunlar otele. İftarlarını yapıyorlar. Sahura kadar oturuyorlar. İftarlarını yaptıktan sonra, pardon, iftardan hemen önce bir on on beş dakika öncesi bir çalışan gelmiş. Demiş ki kimlikleri almamız lazım. Hani uzun buradasınız, bir e, müdürümüz istedi. Bunlar da hani oruç moruç artık kafaya vurmuş son dakikalar. İyi tamam demişler. Kimliklerini vermişler. Sonra kimlikler geri gelmiş. Bunlar oturmuş yemek yapıyor, sahur, sahur yapmışlar ve herkes evli evine, köylü köyüne dağılmış. Ancak o kimlikle Ayşe Hanım'la Fatih Bey aynı odada kalmış gözüküyor. Bakın yemek yediler, odaya çıkmadılar ama. Ayşe Hanım böyle anlatıyor. Bu arada ben hala yokum. Ben daha ee, portakaldaki vitaminim. Ortada yokum ben daha. Anlatılanları anlatıyorum. Sonra tabii bu otel kaydı da çıkınca Ahmet Bey'in tarafı müthiş bir sevinç. E, davayı kazandık. Tüm malı mülkü alacağız. Ayşe'yi rezil edeceğiz falan. Ayşe Hanım'ın ailesi de demek ki sen bize yalan mı söyledin diyor. Ayşe Hanım yeminler ediyor. Bilmem ne ediyor. O süre öyle geçiyor. Sonra Ayşe Hanım'ın mevcut avukatının da pasif olduğunu görmeye başlıyor. Hiçbir hareket yok. Hiçbir şey yok. Diyor ki oraya şikayet et diyor. Oteli şikayet et diyor. Onu yap, bunu yap, bilmem ne yap diyor. Hiçbir şey yapmıyor. Sıfır. Sonra Ayşe Hanım büyük kızlarıyla görüşmeye başlıyor. Neden? Büyük kız on sekiz oluyor, reşit oluyor. Baba ona kötü davranmaya başlıyor. Çünkü artık babanın onun eşi kalmadı. Diğer çocuklarla eşi var. Ayşe Hanım'a nasıl baskı yapabilecek? Çocukları al, tüm malı mülkü ver, git derdinde. Yani o zamana kadar biz öyle düşünüyoruz. on sekiz yaşına giren kızımız öyle ediyor, böyle ediyor. Ee, babası da evden kovunca annesinin yanına geliyor. Ve annesinin yanına geldiğinde şunu söylüyor. Anne diyor, senin avukatın babamın avukatının eski patronuymuş. Babamın avukatı senin avukatın yanında staj görmüş. Ve senin avukatın, bir bu kızın ifadesi, Ee, bana da bizzat anlattı ama doğru yanlış Allah bilir. Senin avukatın mahkemeye dilekçe göndermeden önce onun avukatına gönderiyordu. O zaman bana çok mantıksız geldi. Ya dedim milyon dolarlarda yok ki bu işte. Hani bir avukat etik değerleri yok avukatın. Para peşine düşmüş. Yani bu bu bütçeye olabilecek bir mevzu değil bu. Yani çok inandırıcı gelmedi bana o zaman. Ama dilekçeleri inceliyorum. Bizimkiler bir dilekçe yayınlamadan hemen öncesinde yazacakları şeylerin cevapları bile gelmiş. Çürütecek şeyleri direkt gelmiş. Ya bir mantık var ama delil yok. Kızın söylediği bu. Sonra kız diyor ki ilk duruşmada, daha ben yokum ilk duruşmada. Babam, ben ve kardeşlerim duruşma salonunda bekliyorduk. Senin avukatın daha gelmemişti. Hakim bize döndü dedi ki, siz niye bu kadar karamsarsınız ki moraliniz bozuk? Sizin davanızın sonucu belli dedi. Dedi. Ya dedim hakim böyle bir şeyi niye söylesin? Görüşünü belli etmez ki o. Etmemesi lazım. Ama dedim otel kaydını görünce herhalde dedim bir taraf oldu. Yapmaması gereken bir şeyi yaptı hakim. Hakimler kusursuz değildir. Yani e, burada bu davada başka da yanlışları var. Tek tek söyleyeceğim. Bence bu davanın hakimi taraflı bir karar verdi. Hukukla karar vermedi. Ondan sonra Ayşe Hanım bu mevzuları kızından duyunca bir şekilde bana ulaştı. Biz konuştuk, ettik. Avukatı azletti. Bu arada avukat masrafta şunda bunda hani böyle bir beyan fazla bir şeyler de almış etmiş. Dedim böyle çıkardı tüm dosyaları inceledim. Masrafları, aldığı para, verdiği para, banka hareketleri. Dedim böyleyken böyle istiyorsan şikayet edebilirsin, sen bilirsin. Ben bundan sonrasına bakacağım. Tabii Ayşe Hanım'dan ya dedim davayı bugün açıyormuşuz gibi bana bir anlat. Anlatmaya başladı hikaye. Buraya kadar anlattığım kısmını anlattı. Yani ortada Fatih Matih yok. Yani öyle aldatma falan yok. O otele gidilmesini sağlayan Ahmet. Ahmet davayı açmadan önce abilerine bildiriyor. Namusunuzu temizleyin diyor. Bakıyor ses çıkmıyor, hemen davayı açıyor, mallara tedbir koyduruyor ama kendi mallarını da kaçırıyor. Ama ortada bir otel kaydı var. Şurası çok önemli. Ayşe Hanım'ın Ayşe Hanım'a uzaklaştırma alınan gün var ya. Ayşe Hanım'ın erkek kardeşinin eşi Ahmet Bey'in evinde, balkonda görülüyor. Ama farklı ilde yaşayan bir kadın. Çocuğuyla birlikte gelmiş bu arada. Farklı bir şey anlaşılmasın, aldatma gibi. Çocuğuyla birlikte o eve gelmiş.
Ve bir dedikodu kazanı. Ayşe Hanım'ın ailesi dahil, Ahmet Bey, çocuklar da dahil herkes Ayşe Hanım'ı kötülemeye başlıyor. Sistematik bir şekilde. Düşün, uzaklaştırma kararı olacağından abisinin, karısının işi var ve şehir değiştirip oraya geliyor kadın. Enteresanlığa bakar mısınız? Tabii biz davayı aldık, dinledik. Ee, Ayşe Hanım'ı anlattı, etti falan, detaylı detaylı dinledik. Sonra reçeteyi çıkardık. Dedik ki bu istenmemiş, şu olmamış, bu olmamış. Sırayla biz taleplerimizi şey yaptık. Bu arada mahkemeye yazı yazıyorum, red. Yazı yazıyorum, red. Yazı yazıyorum, red. Ne yazdığımızı anlatacağım. Yazı yazıyorum, cevap yok. Yazı yazıyorum, cevap yok. Yani yok. Sıfır. Duruşmaya çıkıyorum, talep ediyorum, red. Talep ediyorum, taleplerim oluyor. Bir tanesine red, diğerlerine cevap yok. Ya, o, o seviye yani. Ne, ne talep ediyorum? Ayşe Hanım yoksul durumda, geliri yok, bir şey yok, nafaka bağla diyorum, red. Velayet kararı verebilmen için sir raporu düzenleyeceksin. Yani anneyle, babayla ve çocuklarla görüşülmesi lazım. Çocuklarla görüşülmüş, babayla görüşülmüş. Benim müvekkilim farklı şehirde talimat dosyası oluştur. Orada görüş diyorum. Red, cevap vermiyor. Düşünün, benim müvekkilimle görüşmeden velayet kararı veren bir mahkeme var ortada. Ondan sonra diyorum ki otel kaydı var ama biz kalmadık. Otel kaydını tekrar iste emniyetten. Otele yaz. Kamera kayıtlarını iste. Fatura, otelde konaklandıysa odaya kesilmiş bir fatura olması lazım. O fatura nasıl ödendi? Fatura çıkarılsın. Bunları iste. Kamera kayıtları iste. Restoranda yemek yendi. O restoranın yemek yendiğinin fişleri, o restoranın kamera kayıtı, hepsine red. Red, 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 red. Yani diyor ki o otel kaydı geldi, ben bunu da bitireceğim, başka bir şeye gerek yok diyor hakim. Ama böyle olmaması lazım. Ben de Ayşe Hanım'a diyorum ki bu istinaftan dönecek, haberin olsun diyorum. Yani böyle giden bir dava istinafa hakim zinadan kararını verir, istinaftan döner. Ben diyorum ki bir, bir tayin mayin olur, belki hakim gider. Objektif biri gelir. Yani çok enteresan çünkü. Ondan sonra tabii benim aklıma şöyle bir şey geldi. Şimdi ben bu mahkemede her şeyi talep ediyorum. Her şeyi reddediliyor. Dedim ben şu oteli bir araştırayım. Kimmiş bu otel? Neymiş? Google'a otelin ismini yazdım. Ankara'da. Odaların aynalarına gizli kamera, ses kayıt cihazları yerleştirip müşterilerini tehditle yargılanmış bir otel. Bunu gördüm, şok. Bu şikayet var falan filan siteler var ya, orada yorumlar falan var.
Aldım bunu otele, şeye, ne otele? <laughs> Mahkemeye. Dedim böyle böyle. Acil otele yazı yaz. İste, istediğin belgeleri iste. Cevap yok. Dedim ne yapacağım? Dedim ben oteli savcılığa şikayet edeyim. Kalmamış kişiyi kalmış gibi gösteriyor falan filan yapıyor diye. Dedim en azından başka kişiye gidecek artık. Oradan bir dönüş olur. Neyse ben savcılığa şikayet ettim. Ama o otelin bağlı olduğu bir organize bir mevzu varmış. Soruşturma soruşturma bitmiyor. Bu arada benim yargılamam devam ediyor. Hala soruşturma aşaması. Şu anda da soruşturmada yani. O, o derece söyleyeyim size. Ondan sonra ben Ayşe Hanım'la konuşuyorum. Bakın böyle böyle. Tabii ee, bir taraftan da hep şunu düşünüyorum. Daha e, videonun sonunda size soracağım soruyu düşünüyorum. Bu organizasyonu kim planladı? Seçenekler. bir. Ayşe Hanım gerçekten aldattı. Böyleyken böyle. iki. Ahmet Bey böyle bir plan kurdu. üç. Çocuklar plan kurup, çünkü çocuk anne gittikten sonra çocuklar açıldı saçıldı. Gece kulüpleri orada burada, dersler yerlerde özgür hayat yaşamaya başladılar. Çocuklar bu planı kurdu. Geçmişte aldatılmış ve travmasını yaşayan babalarını gaza getirdi. Ve bu gaza getirirken kim? Dayılarının karısı ve kuzenlerini de işin içine dahil edip Ahmet'le konuşturdu. Ahmet'i ikna etti. Ahmet'in bir tane arkadaşı var. Aldatılmış, o da boşanmış, hafiyeler tutmuş. Onu dahil etmişler. Böyle bir sarmal. Acaba kim suçlu? Bunu düşünüyorum. Bir taraftan şimdi biz yargılama devam ederken otel kaydı falan istedik. Şey otel demişim. Banka hareketlerini istedik. Davadan tam üç, üç dört sene önce Ayşe Hanım'ın üzerine olan araba alınırken Ahmet Bey Ayşe Hanım'a paralar yolluyor. Parça parça. Diyelim beş yüz bin liraya araba alınacak. yüz, yüz, yüz böyle iki üç, iki üç gün arayla paraları yolluyor. Paraların açıklamaları. Alınan altının iadesi, takının iadesi, mehir alacağı, mehir borcunun iadesi diye. Biz bunları ne zaman öğreniyoruz? Davanın artık ilerleyen aşamalarını aldım bunu Ayşe Hanım'a gö- gösterdim. Ayşe Hanım diyor, yok öyle bir şey. Bunu nasıl yapmış olabilir? Bakın davadan üç dört sene önce bunları yazan adam demek ki şimdi bu geldiğinde diyorum ki Ahmet bunu planlamış. üç dört sene öncesinden. E otele de Ahmet git diyor.
Ama dıştan bak, çoğunuz dıştan bakacaksınız videoda. Dıştan bak, kesin Ayşe ile Fatih'in ilişkisi var dersiniz. Otel kaydı gelmiş dersiniz. Ben müvekkilime inanıyorum bu arada. Sonra tabii biz onu istiyoruz, bunu istiyoruz. Hiçbir şeyden cevap yok. Çocukları göremiyoruz. Uzun süre, uzun uzun süre Ayşe Hanım çocuklarını göremedi. Çok yıprandı. Arabada, arsada tedbir var. Orada burada çalışmaya başladı. Hayatı uzun uzun telefonda konuştuk. Onu iyi etmeye çalıştım. Sonra karar duruşması. Ayşe Hanım'ın, yani halk ağzıyla, vatandaş ağzıyla söylüyorum. Ayşe Hanım zina yaptı. Ama Ahmet Bey de kusurlu dedi mahkeme. Bence bunu istinafa götürmeyeyim veya istinaftan dönmesin diye böyle dedi. Ayşe Hanım kusurlu, Ahmet Bey de kusurlu. Ayşe Hanım zina yaptığı için, Ahmet Bey de evlilik birliğinin temelinden sarstığı için. Ayşe Hanım iki yüz bin lira tazminat ödeyecek. Ayşe Hanım'ın görüştüğü bir uzman olmadan velayeti babaya verdi. Anneye görüş günleri verdi. Anne yoksul olduğu için nafaka vermeyecekmiş. Allah razı olsun. Anne burada yoksul ya. Anneye de nafaka yok ama. Yani bir taraftan yoksul diyor, bir taraftan da e, nafaka da vermiyorum dedi. Takıları reddetti. Ve dava böyle bitti. Şimdi Ayşe Hanım zina yapmış bir kadın olarak ortaya çıktı. Ayşe Hanım'a tabii kararı gönderdim. Üzüldü. Dedim istinaf edeceğim. Bu istinaftan döner. Yani çocuklarla görüşmedin, sir raporu düzenlenmedi, otele yazı yazılmadı, hiçbir şey olmadı. Yani hakim hakim taraflı davrandı. Net. Bakın net söylüyorum. Taraflı davrandı. Otel kaydını görünce herhalde çok düz mantık bir hakimimiz kendisi. Otel kaydını görünce tamam dedi, bu buna zina yaptı bilmem ne. Ee, Ayşe Hanım'a kararı gönderdim. Kısa da bir konuştuk. Sonra dedim ben onu aray- ben sizi arayacağım dedim. Kadın o kadar psikolojisi bozulmuş ki bir iki saat geçti, aramadım onu, işim vardı. Bana şey yazmış. Tabii sizin için bir dava ama benim hayatım kaydı. Dedim Ayşe Hanım. Sonra aradım tabii, dedim Ayşe Hanım şu an üzgünsünüz. Bunun kabahatlisi biz değiliz. Ama bizi de kabahatli görün, çok önemli değil. Ben istinafa götüreceğim bunu. Çevirmeye çalışacağım.
Ama e, çocuklarla en azından görüş günleri belirlendi. Küçükler için, büyük öbürü de on sekiz oldu zaten. O çocuk büyükleri kaybettik. Onlar orada burada geziyorlar. Küçüklere sahip çıkabilirsiniz. Zamanla kendinize çevirirsiniz. Çünkü baba getirmek zorunda artık. Görüş günü var. Ona yani götür, getiremezlik yapamaz. Çünkü mahkeme karar verirken de bakın yine istinafta bozulmasın diye karar duruşmasında normalde velayeti veriyorum, görüş günleri bu der. O kesinleştiği zaman o karar geçerli olur. Ama mahkeme dedi ki karar verirken ara kararla velayeti babaya veriyorum, anneye görüş veriyorum. Yani bu andan itibaren geçerli, kesinleşmeye gerek yok. Sonra ara kararla birlikte bununla devamı olarak da velayeti babaya veriyorum, anneye görüş günü veriyorum. Yani şunu diyor, ben yargılama içerisinde anneye görüş günü verdim diyor. Kasıtlı bir şekilde istinafta bozduramayayım diye kendince. Bu istinafta bozulacak. Hala istinafta. <laughs> Uzun sürüyor ama bozulacak. Savcılıktan hala ses yok. Ee, mücadelemiz hala devam ediyor. Şimdi size hadi bakalım soru. Ayşe Hanım sizce Fatih Bey'i alda-, e, Ahmet Bey'i Fatih Bey'le aldattı mı? Otel kaydı aldattı diyor. Eğer ki aldatmadıysa bu tezgahı kim kurdu? Ahmet Bey kendi mi kurdu? Çocuklar kurup Ahmet Bey'in aklına mı soktu geçmişte aldatma travması var diye? Yoksa gerçekten hepsi bir araya geldi. Ahmet Bey, çocuklar, e, kuzenleri hepsi bir araya geldi ve Ayşe Hanım'dan kurtulma operasyonu mu yaptılar? Evet, yorumlarınızı bekliyorum. Her zaman söylediğim gibi bu hikayede tarafların isimlerini değiştiriyorum. Bu hikayede olayların oluş sırasını değiştiriyorum. Şehirleri, memleketleri, mevzuları değiştiriyorum ama hikayenin özü, mantığı aynı, birebir yaşanan şeyler. Dediğim gibi bu hikayeyle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Çok önemli benim için. Kim, kim, kim burada çakal? Kim burada çakal? Videoyu beğenip, yorum yapıp kanalımı takip etmeyi ve bizi arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.